Aydın Sultanhisar ilçesine bağlı bir köy okulunda okul öncesi öğretmen olarak görev yapıyorum. Üniversite yıllarında birçok sosyal sorumluluk projesinde görev aldım. Bunlardan biri de Microsoft'un ortaklığıyla geliştirilen Bilenler Bilmeyenlere Bilgisayar Öğretiyor projesiydi. Bilenler Bilmeyenlere Bilgisayar Öğretiyor projesi kapsamında daha önce 150 genci olmak üzere burada da okulumdaki 35 öğrenciyle birlikte yaklaşık 200 kişiye bilgisayar eğitimleri ulaştırdım. Görev yaptığım köyde ilk geldiğimde sınıfım çok elverişli değildi. Hatta bir bilgisayarımız bile yoktu. Ama şimdi sınıfımızı yeniledik ve artık sınıfımızda bir bilgisayar ve hatta bir projeksiyon cihazı var. Eğitimlerimizi bilgisayar destekli yapmaya çalışıyoruz. Çocukların daha eğlenerek, daha isteyerek katıldıkları bir eğitim süreci izliyoruz. Bilgisayarla okulda tanıştıkları için ilk önce çekiniyorlar. Onu bilgisayarı bozmaktan korkuyorlar. Ama daha sonra oynadıkça, onunla bilgisayarla etkileşim halinde bulundukça kendileri kullanmak istiyorlar. Bir köy okulunda kırsal bir bölgede eğitim görmelerinden kaynaklanan dezavantajı bilgisayarla ortadan kaldırmaya çalışıyorum. Kent merkezinde yaşayan çocukların sahip olduğu çevresel uyaranlara maalesef sahip değil benim çocuklarım. Mesela hayvanat bahçesi nedir bilmezler ya da Anıtkabir'e gidip orayı hiç göremeyecekler. Ama ben bunları sanal da olsa sınıfıma taşıyorum. Hayvanat bahçesini, Anıtkabir'i onların ayaklarına getiriyorum. Windows mağazasından edindiğim oyunları çocuklar etkinlik aralarında eğlenmeleri için, daha kaliteli vakit geçirebilmeleri için, bilgisayarla etkileşimde olabilmeleri için kullanıyorum. Öğrencilerimin hayalleri sadece bu köyle sınırlı. Ama ben onlara bilgisayar kullanmayı öğreterek onların geleceğe daha umutlu bakmalarını sağlıyorum.
Öğretmenim sizi çok seviyorum. Seviyorum.